Affedersiniz. Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Ömer'in yüzünü değiştirdiler.
<laughs> Biraz çekeyim seni. <laughs>
Ömer'in sesini değiştirdiler.
Ben kameraman oldum. Hızlan birazcık.
Koş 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 koş.
Yarış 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 yarış. Haydi haydi.
Ömer'in ruhunu değiştirdiler.
Helal lan sana. Hızlanamıyorum kardeşim, nasıl hızlanayım burada? <laughs> Yorulmuyor da. <laughs> Gel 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 gel. Hadi.
Kendime benzemiyorum. Ama sen beni hatırladın değil mi? İlk gördüğün gün hatırladın zaten değil mi?